Bana kalırsa Muni'nin ölümüyle birlikte aşkımız da öldü. Ve bunların hepsi senin yüzünden.
Ne güzel Muskan. Bütün suçu zavallı annene yüklemek kolay tabii, değil mi?
Senden kötü tavsiyeler almakla çok yanlış yaptım anne.
Bilal, annemin setini o aldı. Roşna ablamın düğününde takacağı seti. Muskan'ın elindeydi.
Ailen gerçekten çıldırmış olmalı Bilal. Kiminle konuştuklarını unutuyorlar.
Ailem doğruyu söylüyordu. Yalancı olan sadece sensin. Ve ben sana güvenerek her şeyimi kaybettim.
Ben ne yaptıysam geleceğimiz için yaptım.
Ben hiçbir şey istemiyorum. Bana sadece sevdiklerimi ver. Yürü, defol git buradan.
Ah!
Babamın endişeleri bizim yüzümüzden her geçen gün biraz daha artıyor Kur'an. Senin için sakıncası yoksa benim bu soruna bir çözümüm var.
Nasıl?
Evlat yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.